Sevgili dinleyiciler merhaba. ESMÂÜ`N Nebi programına hoş geldiniz. Bugün sizlere sevgili Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'de geçen Müzzemmil, Müddessir ve Nebi sıfatlarından bahsedeceğim. Değerli dinleyenler, Efendimiz Hira Nur mağarasında vahiy ile şereflenince büyük bir heyecan duyarak eve gelmişti. Bu heyecanın biraz durulması üzerine Hazreti Hatice'ye tüm olanları anlatmış, o da Müslüman olmuştu. Bundan sonra ise vahiy bir süre kesilmişti. Hira'da vahyin o zor ama tarifi imkansız lezzetini yaşayan ve kutlu görevi üstlenen Efendimiz, şiddetle yeni vahiy beklentisi içindeydi. Efendimizin bu beklentisi karşılıksız kalmamış, Müddessir suresinin ilk bölümleri nazil olmuştu. Efendimiz bu durumu şöyle anlatıyordu. Bir defasında yürürken ansızın gökyüzünden bir ses duydum. Hemen başımı kaldırdım. Bir de ne göreyim? Bana Hira'dan gelen melek. Ondan ürperip korktum. Hemen eve döndüm. Beni örtün, beni örtün dedim. Ardından Cenab-ı Allah, ey örtüsüne bürünüp sarınan Resulüm, kalk ve insanları uyar. Sadece Rabbini büyük tanı, elbiseni temiz tut, kötü şeyleri terk et. Yaptığın iyiliği çok görerek başa kakma, Rabbinin rızasına ermek için sabret ayetlerini indirdi. Ve ardından vahiy peş peşe gelmeye başladı. Sevgili dinleyenler, müddessir ve müzzemmil kelimeleri örtüsüne bürünen, sarıp sarmalanan anlamlarına geldiği gibi yük yüklenmek, sorumluluk almak anlamlarına geldiği de söylenmiştir. Bu mana dikkate alındığında müzzemmil kelimesini peygamberlik gibi yüce ve ağır bir yük, sorumluluk yüklenen peygamber şeklinde de düşünebiliriz. O zaman hitap şöyle olur. Halkı irşat ve insanlığı ıslah için kalkıp hareket etme, gayretle yürüme zamanı gelmiştir. İşin çok önemli. Kalk, gizlenme, hakikati tebliğde zayıf kalma. İşte bu talimatı alan Efendimiz, tüm zorluklara katlanarak Allah'ın dinini yeryüzüne yaydı ve milyarlarca insanın hidayetine vesile oldu. Kıymetli dinleyenler, sevgili Peygamberimizin bir diğer ismi de Nebi'dir. Nebi, yüksek olmak, haber vermek, haber iletmek gibi anlamlara gelir. Terim anlamı ise Allah'ın emir ve yasaklarını, vahyini, dinini, tavsiyelerini en ince ayrıntılarına varıncaya kadar insanlara bildirmek, haber vermek üzere görevlendirdiği seçilmiş insandır.
Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz'e "Ey Nebi" diye hitap eden pek çok ayet vardır. Kıymetli dinleyenler, burada Nebi ve Resul arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Nebi, Allah tarafından peygamberlikle görevlendirilen, ancak kendinden önceki peygamberin kitap ve şeriatıyla amel eden peygamberdir. Resul ise Allah tarafından peygamberlikle görevlendirilen, ancak kendisine yeni bir kitap ve şeriat da verilen elçidir. Nebi ve Resul arasındaki diğer bir farksa, Nebiler her zaman insanlar arasından seçilmiş kişilerken, Rasuller insanların yanı sıra meleklerin ve şuursuz varlıkların da arasından seçilmiştir. En doğrusunu Allah bilir. Üzerindeki tüm engelleri aşarak, başta Mekke olmak üzere tüm yeryüzüne ilahi vahyi sunan, dirilişe geçerek tebliğ, tebyin ve talim görevini yerine getiren peygamberlerin sonuncusu Nebiyyül Muhterem Efendimiz'e sonsuz salat ve selam olsun.